Hello! Günaydın canikkolarım. Tatilin 3. günündeyiz. Size şöyle iç açmalı bir günaydın demek istedim. Su sesleri, deniz, tekne, motor sesleri. Böyle bir sabaha uyandık. Hazırlandık. Çok erken kalktık. 6.30'da Aslaniko bizi uyandırdı. Duşumuzu aldık. Makyajımı yaptım. Rujumu sürdüm. Giyindim, kuşandım arkadaşlar. <laughs> Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Şöyle size bir kendimi de göstereyim çıkmadan kızlar. Bugünkü kombinim, lookum bu. Aslında başka bir saten etek almıştım. Krem rengi ama onun içine giyeceğim ten rengi taytımı bulamadım. Ondan dolayı bu eteğe geçtim. Gold babetlerimi giydim. Bu şekilde çıkıyorum bakalım. Uğur kart aldığı için elektrik gitti. Aşağıda kahvaltıda görüşürüz. Size biraz içeriği çekmiştim. Şimdi kahvaltıya doğru hızlıca ilerleyelim. Otelimiz çok güzel, çok sessiz, çok sakin, konumu güzel. Her şey dört dörtlük, kahvaltı lezzetleri, yemekler efsane. Özellikle Mori çok beğendik. Dün dışarıda bir yemek yedik. Allah etmesin, ben tabağı geri yolladım. Hayatımda ilk defa bir restoranda tabağı geri yolladım. Midem bulandı. O kadar kötüydü değil mi hayatım? Hiç Bir çatal aldım ve tekrar yolladım.
Aynen.
Aslaniko'nun kombini peki? Kel alaka. Yelek diyor ki ben ne alaka bu kombine? <laughs> Ama üşümesin. Biraz serin diye bu yeleği aldık üstümüze. Buranın ışığı çok güzel. Bir fotoğraf mı çeksek acaba aşkım? <laughs> Uğur yıldı artık benim 3 gündür fotoğrafımı çekmekten. Arabayı karşıda bırakmışlar, almamışlar. Dün alın demiştik içeriye. Burası da otelimiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim ana giriş. Binanın yan tarafından. Şöyle. Burası araç girişi. Böyle aşağı doğru iniyoruz. İsterseniz restorana dışarıdan giriş de mevcut otelimizde konaklamaya gerek kalmadan. Dışarıdan yemek için de kahvaltı için de gelebiliyorsunuz. Şurayı da çekeyim size. Resepsiyonumuz. Şöyle. Hadi bakalım. Çok acıktık, kahvaltıya artık.
Balıklara mı baktın sen anneciğim? Kedi mi gelmiş?
Evet, kedi.
<laughs>
Hadi içeri geçelim.
Şimdi Mori'ye indik. Kahvaltıya geçiyoruz. Afiyet olsun sevgilim. Bakın şimdi bir Uğur'un rahat kahvaltı edişine bakın. Rahat rahat yapıyor kahvaltısını. Bir de bana bakın. Ben kahvaltı edemiyorum. Çünkü aslında ne mama sandalyesine oturuyor ne normal sandalye. Böyle kucağımda. Arkadaşlar hala yemeğe devam ediyorum. Yanlış görmüyorsunuz. Tabağımda simit, ekmek, zeytinli açma ekmek var ekşili mayadan. Hala yiyorum. Bir de şu buranın köy tereyağıymış. O kadar lezzetli ki. Ceviz çikolata. <laughs> Yanında da kahve içiyorum. Allah utandırmasın. Böyle bir kahvaltı yok. Poşe yumurta yedim. Ekmek müthiş arkadaşlar. O kadar çok yedim ki bu ekmekten aslan da yiyor. Yarım ekmek yiyor neredeyse bunu. Bayıldı. Gider gitmez alacağım bundan ve evde de yapacağım airfryer'da. Çok çok lezzetli. Yediriyor yani. Yiyoruz. 2 saattir kahvaltı ediyoruz. Uğur da şimdi tatlıya geçti kahvaltıda.
Evet.
<laughs> O kadar güzel ki Mori'nin lezzetleri. Balıkları besliyoruz. Al anneciğim. <laughs> Sürekli ekmek istiyor. At bakalım. Aferin sana. Bir daha mı? Tamam, bir daha. Dur ben de atayım. Hop. Balıklar nerede oğlum? Arkadaşlar biz tatilin 3. günündeyiz. Kahvaltımızı yaptık, kahvelerimizi içtik. Bir tur odaya çıktık, tekrar indik. Şimdi çay içeceğiz burada. Çok güzel, hava serin ama güneşli. Şöyle yatlara nazır. Çayımızı kahvemizi yudumluyoruz. Aslaniko'yla da oturuyoruz öyle. Sohbet, muhabbet. Öpücük at sen de anneciğim. <laughs> Bu şekilde devam ediyor tatilimiz. Bir daha.
Sonunda giyindik. Aslaniko mayosunu, slip stoplarını giydi.
Bay bay. Bay bay ya.
Havuza gidiyor. Bay bay yap aşkım.
Öpücük at hadi.
Öpücük at. Bu da ben. <laughs> Ben de giyindim, hazırlandım. Şimdi havuza gidiyoruz. Sezon başlasın arkadaşlar. Bu şekilde sezonu açıyoruz.
Aslan büyüdü.
Şimdi arkadaşlar havuza inmeden havlu almaya geldik. Burası da otelin alt katında. Sauna, spa, hamam. Burası danışması.
Dekordan sonra.
Bunları Uğur'un taşıması gerek ama ben taşıyorum arkadaşlar.
Evet.
O aslan tuttuğu için bunlar bana kaldı.
Evet, şu anda bugün belli olacak. Cuma günü belli
Şimdi çıktık bakalım. Şimdi gidiyoruz. Bu havuzda bebek almıyorlarmış derinliğinden dolayı ve çok soğuk dediler. Şimdi diğer havuza geçiyoruz. Biz şuradan barın oradan ilerleyip sizi de götürüyorum benimle beraber. Siz de bize eşlik ediyorsunuz. Ne kadar güzel. Sizin de ilk yaz tatiliniz benimle. Geldik. Burası da büyük havuzumuz. Nereye oturalım?
Güneşe doğru mu geçelim?
Güneşe.
O zaman diğer taraf.
Evet. Şimdi şuraya oturacağız arkadaşlar. Çünkü Aslan'ı uyutabilirim. Şöyle tekliler de var. Geniş aslında onlar da. 1,5 kişilik gibi ama biz şu 3 kişilik gibi olana oturacağız. Çünkü Aslan uyur muhtemelen. Uykusu geldi. Mızmızlanıyor. Uğur hemen <laughs> ısınma turlarına başladı. Aslan uyumadan bir tur girdirmek istiyor ama bilmiyorum Aslan girer mi? Çünkü üşüyor. Bir de uykusu geldi. Şöyle size bir göstereyim. Burası da bizim barımız. Akşamları, gündüzleri servis veriyor. Şimdi oturup bir keyif yapacağım arkadaşlar. Aslan uyursa daha da keyifli olur. Ben de girerim diye düşünüyorum. <laughs> Anneciğim. Anneciğim, aşkım. Bak bana bir tane. Uykusu geldi yavrum benim. Aslan. Kuzum. Suyu görünce ilk başta bir böyle oluyor Aslan. Hep bir tedirgin. Sonra ama alışıyor ve çıkartamıyoruz asla. Aslan uyurken biraz keyif yapalım dedik. Ben kendime bir confident istedim. Uğurcuğum da gingerlı bir şeyler istedi ama bilmiyorum ne istediğini. Çok karışık onunki. <laughs> İnşallah bu güneşte sarhoş olmayız.
Afiyet olsun bebeğim.
Sana da bir tane.
<laughs> İçmeye anca fırsat bulabildik. Çünkü dün full gezdik. Önceki gün gezdik. Yemek yedik vesaire. Bugün anca müsait olduk. Aslan da uyuyorken biraz karı koca baş başa keyif yapalım dedik. Gerçekten şu an tatilin tadı tam çıkıyor. %100 oldu. Çok memnunum. İyi ki geldik. Bu sezonda da iyi ki tercih etmişiz. Hem sakin hem böyle güzel, bizim gibi böyle sezonu değerlendirmek isteyen insanlar var. Otelde böyle çok kalabalık olmadığı için hizmet %100 yani. Çok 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 iyi. O zaman bize afiyet olsun. İyi keyifler. Yoldayız yeniden. Ölüdeniz'e doğru inişteyiz şu an. Yukarıda bir rampa vardı. Ölüdeniz rampası yokuşu deniliyor. Oradan aşağı doğru indik. Biraz ilçeyi, beldeyi turlayacağız. Ondan sonra teleferiğe binme planımız var. Umarım başarabiliriz. Aslan yukarıda. Evet, Aslan da planlarını anlatıyor size.
Evet baba.
Uğur Bey'in telefonu biterse inşallah yol boyu telefon görüşmeleri yaptı. Artık çıldırmak üzereyim. Umarım biter de kendi işlerimize, güçlerimize bakabiliriz, gezebiliriz. Aslan da burada işte teyzeleri bakın kuduruyor. <laughs> Öpücük at. <laughs> Şimdi Ölüdeniz'i size biraz gezdireceğim. Siz de bize eşlik edin istiyorum. Şimdi Ölüdeniz'e geldik arkadaşlar. Aracı park ettik otoparka. Ay 120 TL büyük araç. Sinir oldum. Küçük araç 90. Biz 120 ödedik. Geldik şimdi. Bakın böyle Ölüdeniz gerçekten ölü gibi. Böyle dalgalanmayan deniz tarafı varmış. Şimdi yol ikiye ayrılıyordu. Biz önce deniz tarafına bir gidelim, bir bakalım, merak ettik. Oraya doğru ilerliyoruz şimdi. Gidince size de göstereceğim. Arkadaşlar inşallah kaybolmayız. Böyle ormanın içinde yürüyoruz ha, patika yol böyle. Bizden başka bir Allah'ın kulu yok. Bakın böyle orman. Umarım başımıza bir iş gelmez buralarda. Böyle. Burada su sporları yapılıyor mu? Biz de burayı görmeye geldik. Bakalım neler var diye. Gel bakalım Aslan'ı.
Bir dakikada oradasınız zaten. Ondan sonra tekneye tekrar biniyorsunuz.
Uğur Bey bilgi alıyor. <laughs>
Marmara'ya geçiyorsunuz.
Aslan da anlatıyor.
Yandan geçmiyorsunuz. Marmara'nın içine de geçiyorsunuz. 5-10 dakika.
<laughs> Şimdi geldik arkadaşlar.
Bayağı da var.
Ölüdeniz'deyiz.
Şöyle göstereyim size. Burada bu bölüm su sporlarının yapıldığı bölümmüş. Biz buraya girdik belki bir aktivite yaparız diye. Ama fiyatlar hep avro. Şimdi bize şu bizim tekneden de beter olan teknelerle 2500-3000 diyorlar.
Burada var da Adana'da burada oturuyor. Normalde normalde teknesinde yapmak isterim tabii.
2 saatine.
Koylar falan görmek için de.
6 kişilikmiş. Bilmiyorum, çok güven de vermedi.
Biraz hani bize göre yüksek yani. Bilimsel olarak baktığım zaman oradaki olan ben yani yurt dışına da biliyorum.
Ben ışığı sevdim. Işık güzel. Şurada bir Reels çekerim şimdi.
Oradaki arkadaşım için bir tatil parası.
Güzel bir Ölüdeniz Reels'ı gelebilir.
Baktığım zaman. Gittik.
Hiçbir beklentimizi karşılamadı. Ya benim karşılamadı. Değil mi aşkım? Seninkini karşıladı mı?
Aynen abi. Şuraya gidelim mi? Biz şunu merak ettim. Şuraya güzel görünüyor.
Ha, denize girişi. Evet. Bakın deniz güzel. Hiç dalga malga yok. Koy yani bayağı bir içeride koy. Anneciğim buraya gel.
Gel Aslan.
Koy bayağı bir içeride. Güzel ama beklentimi hiç hiç karşılamadı arkadaşlar.
Gel Aslan. Aslan.
Yani Ölüdeniz'e gelmeyi düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Aslan.
Çok vasat bir yer yani. Çok beklentimin çok altında. Kaliteli hiçbir şey göremedim, bulamadım. Düzgün bir otel yok. Düzgün bir böyle yiyecek, içecek restoran öyle bir şey bulamadım. Ama burada bir güzel lokasyon var. Şimdi oraya sizi götüreceğim. Bir bekleyin. Çok güzel bir şey buldum burada. Çoğu kişinin de bilmediği bir şey. Onu size göstereceğim. Hepimizin bildiği ama lokasyon olarak burada olduğunu bilmediğimiz bir şey. Beklemede kalın. Arkadaşlar size bahsettiğim yer Starbucks. Starbucks'a geldik. Ama önce şurada yan tarafta bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra burada bir kahve içeceğiz. Size gelmişken burayı bir göstermek istiyorum. Gel oğlum. Aslan buradan kurabiye seçiyor. İnanabiliyor musunuz? Deniz kenarı bir Starbucks. Ne kadar güzel. Bir bak. Çevir şöyle. Bak bak. Güzelliğine bak şuranın. Bayıldım. Burada kahve içeceğiz arkadaşlar. Şimdi Starbucks'ın işletmeciliğini alan arkadaşlar buranın yemek işini de almışlar.
Köşede Aslan.
Buraya geldik. Burada şimdi aperatif bir şeyler yiyeceğiz.
Aslan.
Çok acıktık gerçekten. Ölüdeniz'e geldik ama açlıktan bayılmak üzereyiz. Bakalım. Bayağı bir seçenek var gibi duruyor. Ne yiyeceğiz? Burada yine bildiğiniz gibi. <laughs> Sürekli Aslan'ın peşinde böyle. Bak bak babasının peşinde koşturuyor bak. Arkadaşlar Ölüdeniz'deyiz. Ve çok tatlı bir yer bulduk. Starbucks'ın işletme sahipleri bize bir yer tavsiye etti. Hemen oraya geldik yemek için. Ben Aslaniko ile mantı yiyorum. Babamız da şinitzel söylemiş. Deniz kenarındayız. Çok tatlı bir gün oluyor ya. Çok güzel oluyor gezmemiz. Bu şekilde devam ediyoruz. Ayrıca kaloriler alıyoruz. Anaoğul mantı yiyeceğiz. Sizi öpüyoruz.
Bye bye.
Şimdi geldik. Bilet alacağız. Burası Babadağ Teleferik olarak geçiyor. Şöyle göstereyim size de. Şöyle bir bina. Burada bilet gişesi var. Buradan hemen biletimizi temin edeceğiz. Analık online teleferiğe çıkıyoruz. Aslan babasının kucağında. Babadan kucaktan inmiyor. Şimdi bakalım iki kat yukarı çıkıyoruz. Teleferikteyiz. Şu an yükseliyor. Karşıdan da bir tane daha geliyor. Aşkım nasıl hissediyorsun?
Çok iyi. <laughs> Aslan bay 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 bay.
Aslan bak. <laughs> Bir ürkmedim değil arkadaşlar. Bayağı bir yükseğe çıkıyoruz. <laughs> Korkuyorum aşkım. Neyse ki teleferikte bir tek üçümüz varız. Başkası yok. Allah'ım bu da iyi mi kötü mü bilemedim. Çık çık bitmedi yemin ediyorum. Bir çevir şu kamerayı, tırmandığımız yere bak. Daha da tırmanacağız. Ürküyorum vallahi. Burada bir şey olsa bizi kimse bulamaz burada ya. Ölürüz. Ruhumu teslim edeceğim şimdi şu çocukla burada. Çok korkunç. Şimdi çıktık arkadaşlar. 1200 metredeyiz. Böyle ringli teleferiklerle geldik. Böyle gişeler var. Geçiyoruz. Diye bayağı bir korkmuştuk.
Üste de çıkıyorlar bak. Şu an kapalıymış, daha üstte de çıkıyorlar.
Ha, daha üstte de çıkılıyormuş evet, şu dağın tepesine. Ama şu an kapalıymış, daha sezon tam açılmadığı için. Biz 1200'e geldik. Yeterli benim için aşkım 1200 metre.
Fazla bile sana.
Bana fazla bile, ben korkudan öldüm çünkü.
Sana 500 yeter ya. Sana 500 yeter ya.
Evet, 500 bana yeter. Geldik şimdi restorandayız. Oo, beklediğimden de şık. Böyle bir kafe restoran var arkadaşlar tepede. Şimdi çıktık arkadaşlar, teleferikten indik. Bir saat kadar falan yukarıdaydık. Kahve içtik birer tane. Biraz serin esiyor. Aslan da çok uykusu geldiği için, huzursuzlandığı için çok durmadık açıkçası. Ama ben korktum, bayağı bir korktum. Gayet beğendik. Uğur çok beğendi ama ben bayağı bir panik oldum.
Yani aksiyonu sevdiğim için.
Uğur seviyor evet öyle heyecanlı şeyleri. Ama ben pek yüreğim kaldırmadı. Aslan da inerken kork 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 dedi. Aslan da korktu açıkçası. O korkunca ben biraz daha panik oldum anne olarak. Uğur rahat tabii, yani babalar rahat oluyor ama gene de farklı bir deneyimdi. Denemek isterseniz Ölüdeniz'in hemen üst kısmında yokuşta rampada Babadağ Teleferik 1200 metreye kadar çıkıyor.
Aynen.
Yaz sezonunda da 1700, 1800, 1900 rakıma çıkıyormuş arkadaşlar.
Evet.
Her rakımda da restoran, tesis, kafeler var.
Kafe var.
Bu şekilde biz şimdi artık yorulduk. Bizim için yeterli. Günü de burada kapatıyorum. Otele gidiyoruz.
Bay bay yap aslan.
Biraz dinlenelim.
Bay bay.
Hoşça kalın.
Günaydın. Tatilin son gününe geldik arkadaşlar. Buraya kadar benimle geldiğiniz için size de çok teşekkür ediyorum. Şimdi biz tatilimizi bitiriyoruz. Son kez kahvaltıya Mori'ye gidiyoruz. Sonrasında eşyalarımızı sabah erken kalktım ve hazırladım. Çıkış yapacağız. Sonra uğrayacağımız, alışveriş yapacağımız yerler var. Marina'ya bir uğrayacağız. Sonrasında Adana istikametine artık geçiş yapıyoruz. Günaydınlar olsun, gününüz güzel geçsin. Başlayalım bakalım. Şimdi asansöre bindik. Aslaniko da az önce uyandı. Aslan günaydın. Aşkım. Mama içiyor benim oğlum. Acıkmış. Günaydın bebeğim. Oo, balıklara mı gidiyoruz? Evet. Şimdi Mori'ye doğru ilerliyoruz. Gizli mama, evet. Koyuyorum tamam. Uğur'cum tabağına bir bakmak istiyorum yine. Yine karman çorman. Yine somon var, kruvasan var. <laughs> Sucuklu mantarlı bir şey vardı. Az önce onu yedi. <laughs> İtalyan peyniri var ya, o kadar karışık ki tabak. Simit var. Ne alaka? Simit diyor ki ben ne alaka? Portakal suyu var. <laughs> Aşkım çok karışık.
Bence full ekstra olması lazım.
<laughs>
At ileri at.
Burası da çarşının içi. Çok tatlı bir yer ya. Çok sevdim gerçekten. O sünger bir tanem. Deniz süngeri. Artık gidiyoruz işte şuraya. Artık gidiyoruz otele, dönüş vakti. Bu çocuğu tutabilene aşk olsun. İyice bir özgür oldu. Bak magnet görünce duruyor. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Instagram'dan da Sevgi Karaaslan USK ve Blog Sevosu olarak beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkiye'nin Los Angeles'ı Fethiye'den sevgiler.
Şu şekilde yolculuğa devam ediyoruz. Bakın şimdi Uğur burada. Aslı kucağımda uyuyor. Öndeyiz. Arkaya oturamadık. Kalabalık oldu arka taraf. Bu şekilde gidiyoruz. Çok ses çıkarmamaya çalışıyoruz Aslan uyuduğu için. Biraz yol kat ettik. Bakalım. Neredeyse yarıladık gibi.
Yok aşkım.
Az kaldı. Ya.
Kilometre 150-160 kilometre daha önce gittik. Yolların çoğunda yavaş gittik. İyi yollar değildi yani.
Evet. Bakalım şimdi devam ediyoruz bu şekilde.